yirmi birinci ayında level üç sablı. Level üç mü? Amcık. Erli'yi de çağır, o da sövsün. Arkadaşlar dün ya, köydeydik, başımıza neler geldi amına koyayım ya. Vurulacaktım oğlum ben dün. Vurulacaktım. Bugün yanlışlıkla karşınızdayım amına koyayım. Vurulacaktım oğlum ben dün. Dün beni indiriyorlardı amına koyayım. Dün vuruluyorduk oğlum. Tabi. Kanak ne istiyorsun kanak ya? Öyle mi olup? Ya şöyle <laughs> olay şu. Annemlerin bir tane arsası var. Üç kız kardeş. Zaten annemler üç kız kardeş, bir tane erkek kardeş. Tamam, annemlerin bir tane arsası var. Daha doğrusu benim anneannem de vefat etti, dedem de vefat etti ama bunlar böyle e, kardeşler olarak işte mal peşinde koşma gibi bir dertleri olmadığı için, hiçbirinin de durumu sıkışık olmadığı için on, o, yani dedem öleli bayağı oldu, anneannem öleli yirmi yılı geçti. Bunlar hiç paylaşmamışlar. Tamam mı? Hiç paylaşmamışlar. Hiç satmamışlar. Duruyor yani mallar öyle. Ne Kıbrıs oğlum, ağlasın. Mallar duruyor öyle işte, tamam mı? Kimse paylaşmamış. Kimse şey yapmamış. Ellememişler yani. Neyse, ondan sonra oto bölünür pay. <laughs> İşte bunlar karar ver, verdiler işte geçen yaz. İşte ondan sonra e, toprakları işte böyle bölmekle bölmekle uğraşmayalım. Şunları işte satalım falan şeklinde karar alıyorlar. İşte arsalardan birini satacağız. Ağlasına gittik. Sattık arsayı. Ondan sonra annem dedi ki sür. Sürüyorum, ben de bir yere gidiyoruz zannettim. Gittik. Böyle yaklaşır yaklaşmaz annem şey de, dedi böyle, bir tane dayı var. Dayı böyle bir tarlanın ortasında şey kesiyor, odun kesiyor. Odun kesiyor dayı. Annem açtı camı. Hakkımı helal etmiyorum dedi. Ne oluyor dedim ya. Ne oluyor lan dedim. Amına koyayım. Nereye geldik amına koyayım lan. Helal etmeyeyim hakkımı. <laughs> Hakkımı helal etmiyorum dedi annem. Çek kenara dedi. Çektim kenara. Annem indi. Dayı duymuyor zaten. Yani dayı Azrail'le olan buluşma saatini kaçırmış gibi.
Hani böyle gideceklermiş bir masada buluşup hani o iş bitecekmiş ama dayı böyle geç kalmış gibi biraz o buluşmaya. Dayı zaten bir sikim duymuyor. Annem dayıya sövüyor. Tabii küfür etmiyor annem de işte hakkımı helal etmiyorum işte ahlaksızsınız falan filan. Hani bu seviye sövüyor. Annem dayıya sövüyor. Dayı kalkıyor buyur kızım falan diyor. <laughs> Sonra dayının oğlu geldi elinde baltayla. Efendim abla buyur abla falan diyor. Tanıyor tabii annemi. Annem diyor işte helal etmiyorum falan. yirmi yıldır kullanıyorsunuz bu arsayı. Çöktünüz arsaya falan filan. Ben de meğer sattığımız arsaymış o. Meğer o sattığımız arsaymış. Ve meğer o arsayı yirmi yıldır kullanıyorlarmış. Hiçbir şey ödemeden. Ama ben zannettim ki insanların arsası. İçine köpek koymuşlar. Ağaç ekmişler. Odunları oraya yığmışlar. Odun kesiyorlar. Aa, amına koyayım. Arsa ben ne bileyim amına koyayım. Arsa bizimmiş meğer. Ama yani onların gibi yani. Bir tek ev yapmamışlar içine amına koyayım yani. O kadar kullanmışlar arsayı. Tamam mı? <laughs> Annem bu sefer adama sövmeye başladı. Ben ne olduğunu yavaş yavaş kavruyorum. Arabadayım hala, inmedim. Yorgunum çünkü ben. Ondan sonra teyzem indi arabadan. Dedim ki ah dedim tamam. Teyzem dedim annemi sakinleştirecek. Harika dedim. Teyzem dedim annemi sakinleştirecek. Yani burada bir şey olmadan ayrılacağız falan. Sonra teyzem indi. Doğru söylüyor ablam. Helal etmiyorum hakkımı dedi. Haydi dedim ananı sikeyim. Tamam dedim. Yapacak bir şey yok. Açtım kapıyı abi. Çıktım. Şu şekil dikiliyorum. Adam böyle yapıyordu bak. He abla. He abla he. Sonra ben çıkınca arabadan şöyle oldu. Ha, tamam abla abla ama biz şimdi... Abla şimdi sen söyledin de biz parasını vermedik. <laughs> Ben Kratos gibi çıktım anladın mı? Ha he he o he diye çıktım ben böyle arabadan. Adam he abla he abla diyordu, bir anda şey oldu. Abla siz istediniz de vermedik mi ya falan. Dayımın adını <laughs> veriyor tamam mı, şey diyor. Dayımın adını veriyor. Ya diyor diyor bir şey demedi diyor. Kullanın dedi diyor. Adam öyle deyince ben de dedim ki anne dedim. Hani adama niye bu kadar kızıyorsun? Adam dedim dayıma sormuş işte, dayım da kullanın demiş. Hani ortada bir mallık varsa sanki dayımda gibi görünüyor dedim. Sonra öbür teyzeme gittik. Öbür teyzeme, en yaşlı büyük teyzeme. Meğer dayım bunlara ihtar bile çekmiş. Noterden ihtar bile çekmiş. Kullanmayın artık o orospu çocukları diye ihtar bile çekmiş dayım yani. Adam full yalanmış. Adam full yalanmış. Olayları abartma seviyem diyorsun. Bir info daha.
Bunlar şimdi <laughs> bunlar bizim arsada düğün düzenleyeceklermiş. Bu haber de uçuyor. En büyük teyzem de köyde kalıyor. Kocasına diyor ki al git diyor, onu etrafını telle çevir de düğünü gitsinler başka yerde yapsınlar. Amına koyayım, bizim arsada bir sikişmedikleri kalmış zaten, tamam mı? Neyse eniştem de gidiyor, tel alıyor, çitlerle çevirecek. Çevirirken geliyorlar abi, sopalarla dövüyorlar <laughs> eniştem. Yani annemin ahlaksızsınız, namussuzsunuz, sizin kılacağınız namazdan ne olur, keşke kılmasaydınız, burada bizim hakkımıza giriyorsunuz yıllardır diye saldırdığı adamlar. Geçen yıl meğer eniştemi dövmüşler, hastanelik etmişler <laughs> amına koyayım ya. <laughs> Ucundan döndük yani ve bu adamın elinde balta vardı annemle konuşurken. <laughs> Allah'ım ya. Böyle bir şey yani. Bunun üstüne işte ablamla konuşuyoruz. <laughs> Kenshi Savaşı aynen amına koyayım, Kenshi Savaşı. Bunun üstüne <laughs> ablam şey dedi işte geçenlerde Ekşi Sözlük'te okumuş. Hani böyle şey var ya, şehirden köye göçme trendi. İşte gidiyorlar işte doğal hava, işte köylüler çok iyi insanlar. Nah çok iyi insanlar. Nah çok iyi insanlar. <laughs> Hepsi böyle itiraf şeyi gibi böyle, tamam mı? Hepsi yazmış böyle. Burada bizi hep sikiyorlar. Dolandırılıyoruz. Hanemize tecavüz ediyorlar. İşte duvarımızı yıktılar. Köpeğimizi zehirlediler. Böyle hepsi akıyor abi. Hepsinin hikayeler akıyor, tamam mı? O başlığa da gitmiş. Köyden şehre göç edenler yazmış. Demişler ki amına kodumun şehirlileri. Siz <laughs> böyle salak salak toz pembe hayallerle köye gidiyorsunuz ama köyde sizin götünüzü sikerler. Siz ne akla hizmet köye gittiniz diye bu sefer köyden şehre göçenler yazmaya başlamış. Gerçekten de öyle yani. Hani en azından şehirde bu ev benimdir, anladın mı? Yani birisi gelip bu evin içine oturamaz. Ve bu normalmiş gibi yapamaz. Adamlar yirmi yıl bizim arsanın içinde istedikleri her boku yemişler ve normalmiş gibi takılıyorlar. Bu arada annem saydı sövdü, arabaya dön döndük, bineceğiz. Adamın karısı şey diyor. E bir yemek yeseydiniz. Ha bak bir şey yemeden de gidiyorlar. Aynen amına koyayım. Aynen Anadolu misafirperverliği. Aynen amına koyayım. Yemek yiyecekmişiz. Aa bak bir şey de yemediler görüyor musun falan diyor. <laughs> Kafayı yersin. yirmi yıl boyunca hakkımıza girmişler. Annem beni gösteriyor, şey diyor. Bak bu çocuğun hakkını yedin diyor, <laughs> tamam mı? Ben de böyleyim. Benim hakkım yenir mi lan orospu çocuğu ha? Yiyeyim mi lan seni şimdi burada?
Abi adamın karısını unutamıyoruz ya. Gerçekten <laughs> arabaya binmek üzereyiz. Kadın arkamızda. Tüh, yemek de yemediler. Delireceğim ya. Oh, kafayı yiyeceğim. <laughs> Allah'ım. Sonra <laughs> kaymakamlığa gittik işte tapu işleri için. Kaymakamın koruması. Baya hani beni tanıyor değil, adam fan çıktı. Komutanım izliyorsanız selam. Adam <laughs> hani tanıyor değil, adam baya fanlarım hatta. <laughs> Fanlarım hatta. Adam baya fan çıktı yani. Adam diyor ki yapacak hiçbir şey yok ki diyor. Yani yapacak hiçbir şey yok ki diyor. Akşam diyor gidiyorum diyor. Sen açıksan izliyorum diyor. Yoksa yok diyor. İşte G T A R P'ye dönmene sevindim falan. Baya normal konuştuk yani. Adam baya bizim ortamdan yani. Öyle işte. Keyifliydi. Abi evet gerçekten bak normiler gibi arsa kavgasından ölecektim. Anneme o yüzden kızdım. Dönüşte de anneme dedim ki. Anne dedim yani gerçekten norm... Düşünsen abi Jahrein arsa kavgasında Jahrein'in kafasına pompalıyla sıkıyorlar. Ölüm şekli bu. Ananı sikim, bu kadar kötü ending olabilir mi ya? Böyle bir kötü ending olabilir mi? Ending'e bak, Allah kahretsin. Ve T R burası yani. Hani yani arsa kavgasında ölmek çok sıradan bir şey. Ve annem şeyi falan seviyesinde sövüyor. Siz diyor niye namaz kılıyorsunuz ki diyor. Kılmayın abi namaz diyor. yirmi yıl hakkımıza girmişsiniz. Sizin kılacağınız namazdan ne olur falan diye sövüyor böyle adama. Hani adam orada lan sen benim dinime diye çıkarıp şatkanla vursa. O Jahrein. <laughs> Anladın mı? <laughs> Peace bro. Yani, <laughs> düşünsene, ünlü yayıncı Jahrein arsa kavgasında vuruldu. Hayır annem bir şey de demiyor. Desene kadın yani. Şey de yani anladın mı? Birilerinin amına koymaya gidiyoruz şu anda. De ki kavga çıkabilir, hazırlıklı ol de. Bir şey de yani. Ve diyorum ki anne diyorum. Neden söylemedin diyorum. Bana diyor bir şey yapamazlar. Bana bir şey yapamazlar dedi. Adamlar eniştemi hastanelik etmişler amına koyayım. Sür dedi sadece ya. Nereye sürüyoruz abi? Memati miyim ben amına koyayım? Sadece sür dedi ya.
Hani Memati her şeye hazırlıklıdır ya. Memati'ye sür dersin, o halleder yani de. Abi ben normal evinde bilgisayarın başında oturan bir adamım. Ne bileyim ben orada aşiret kavgası çıkacağını amına koyayım. <laughs> Annem Sonuçoğlu değil ki abi. Annemin sonuçlukla ne alakası var? O arsaların sonuçlukla hiç alakası yok. Anamın kızlık soyadıyla ilgili bu arsa konuları. Evet abi, kadınlar hiç risk hesaplamıyor. Ve geçen yıl da aynısını babamın yanında yapmış üstelik. Hadi ben neyse de babam yaşlı, ufak tefek bir adam yani. Harbiden babam orada patır kütür dövseler annem ne yapacaktı yani? Ben de yokum mekanda. Ulan bir risk risk hesabına girsene kardeşim. Şöyle bir otur de ki hmm, bunlar eniştemi hastanelik etmişler. Hmm, elimizde bu info var. Şu an biz hazırlıklı mıyız? Yok. Elimizde bu info var. Kocana dön bir bak. bir yetmiş boylarında tıfıl bir Kıbrıslı. Adam yetmiş yaşında. De ki bu adamın dövüşme kapasitesi nedir? Yok en nihayetinde. Tamam, bu infoyu da koy bir kenara. Kavga çıkartma kadın yani. Bu kadar basit değil mi bu? Bunun matematiği. Hayır, böyle sıkıştırdığından da şey diyor. Ben döverim diyor. Neyi dövüyorsun sen ya? <coughs> Doktor ama heal basar. Ay çok sabi inşallah. Depresif Goril yetmiş yedinci ayın mübarek olsun. Savaşçı kraliçeye selam olsun. Ah be abi. Bugün bunu anlattık. Selin diyor ki e anne diyor. Ya diyor Ahmet'e bir şey yapsalardı diyor. Annem bir şey yapamazlar <laughs> diyor. Ama ya bunu neye dayanarak söylediğine dair hiçbir done yok. Bir şey yapamazlar. Ne yapacaksın yani? Annem acaba bir yerlerinden ışın atabiliyor da benim mi haberim yok? Süper güçleri mi var? Bilmiyorum. Çok emin konuşuyor. <laughs> Çok emin konuşuyor, anlatabildim mi? Hani sadece sür. Sen arabayı sür. Sen şoförsün. Çok konuşma. Aynı benim annem, risk hesabı sıfır. Ya ben hatırlıyorum çocukken arkadaşlar peşimize içi full dolu.